Sevgili izleyicilerimiz merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki Pazar. Size bugün doları yenen fonları nasıl bulabileceğiniz, nasıl tespit edebileceğinizi göstereceğim. Ve bugün itibariyle belirli dönemlerde doların üzerinde getiri sağlamış fonlar hangileri şöyle bir bakacağız. İyi Gelir'in fon platformunda yeni eklediğimiz bir özellik var. Bu özellik, bakın burada menüde göreceksiniz, fon strateji. Fon strateji butonunu tıkladığınız zaman farklı e, özelliklerdeki fonları, farklı stratejiler geliştirmek istediğinizde görebileceğiniz, kullanabileceğiniz bir özellik. Burada enflasyonu yenen fonları görebilirsiniz, doları yenen fonları görebilirsiniz, BIST yüzü yenenlere bakabilirsiniz, mevduatın üzerinde kazandıranlara bakabilirsiniz. Bunun dışında yönetim ücretlerini hep soruyorsunuz bize. Yönetim ücreti en düşük fonlara bakabilirsiniz. Dış piyasa fırsatları neler? E, bu fonlar hangileri? Bunları yine e, bu pencereden görebilirsiniz. Kategorinin liderlerine bakabilirsiniz. E, farklı temalar için e, çıkartılmış fonları buradan izleyebilirsiniz. Ve stopaj avantajlı fonları da yine fon stratejileri bölümümüzden e, her gün e, güncellenen bu verilerle görebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ben şimdi doları yenen fonlar e, butonumuza tıklayacağım. E, ve burada bakın e, farklı dönemler için hangi fonların getirilerinin doların üzerinde kazandırdığını görebileceksiniz. Aylık bazda üç aylık, altı aylık, yılbaşından bu yana bir yıllık, üç aylık ve beş yıllık dönemler itibariyle doların üzerinde kazandıran fonlara bu sekmelerden seçimler yaparak bakabilirsiniz. Dolar aylık geneller buraya default olarak açılıyor. Dolar son bir ayda yüzde altı nokta altmış dört kazandırmış. Peki bir ayda e, bu getiriyi geçen fonlar hangileriymiş? Şimdi ben şu anda listeyi görüyorum aslında burada ama listede fonla ilgili, fonlarla ilgili genel bilgileri görüyorum. İşte bu e, doları bir ayda yenenlerin e, isimlerini, kategorilerini, fiyatlarını, günlük getirilerini ve risk değerlerini görebiliyorum. Bir de performans sayfamız var. Performansa tıkladığım zaman da burada da belirli dönemler itibariyle getirilerini görüyorum. Şimdi ben bu performans sayfasında e, şu anda sayfada on tane fonu gösteriyor. Ben tümünü seçiyorum ve tümü dediğim zaman bana böyle uzunca bir liste açılıyor. Son bir ayda hangi fonların e, hangi getirilerle doların üzerinde kazandırdığını gösteriyor. Şimdi ben aylık bazda baktığım için şurada bir ay e, dediğimiz bir kolon var. Bir ay başlığını attığımız. Bu bir aylık getiride doları geçenlere burada bakıyoruz. Ben şimdi burada bir sıralama yapacağım. En büyükten en küçüğe.
Şöyle sıraladığım zaman doların getirisinin altı altmış dört olduğunu söylemiştim. İlk sırada T L H kodlu fonu görüyorsunuz. Avro Portföy'ün hisse senedi fonu yüzde on beş nokta yirmi yedi kazandırmış doların üzerinde. Garanti Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu yüzde on üç nokta on dört kazandırmış bir ayda. D Z T var. Deniz Portföy'ün uzun vadeli borçlanma araçları fonu. Onun da bir aylık getirisi on bir yirmi üç. Ee, H S B C Portföy'ün değişken fonu var. Onun dolardan daha yüksek getiri yazdığını görüyoruz. on bir nokta on beş. Beşinci sırada da Ziraat Portföy'ün BIST otuz dışı Yıldız Pazar Şirketleri hisse senedi fonu var. Onun da getirisi on nokta yetmiş iki. İlk beş sıradaki fonlarımız bunlar. Sonra devamında da diğer fonları görüyorsunuz. Bakın böyle listemiz aşağı doğru gidiyor. Ve en son M P S kodlu mükafat portföyün katılım hisse senedi fonu on iki nokta otuz üçlük getiriyle, çok özür dilerim, şuradan bakıyoruz, altı nokta yetmiş sekizlik getiriyle bir aylık getiride doların üzerinde kazandırmış en son fon olarak gözüküyor. Siz de her gün bizim platformumuzdan, İyi Gelir'in fon platformundan doları yenen fonları bu sekmeyi kullanarak takip edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.